Herkese merhaba arkadaşlar. Sleeping Dogs'un yeni bir bölümüne tekrar birlikteyiz. Arkadaşlar kaldığımız yerden görevlere devam edeceğiz. En sonki bölüm biliyorsunuz Uncle Po ölmüştü. Bir gidelim bakalım onun cenazesine. Kesin onun cenazeye de saldırırlar ha. Ama gene yağmur yağıyor. Şş, eleman arabayı ver la. Araba ver araba araba. Kupul esmi ver. Ben bir gün vereyim kardeşim arabayı, nedir yani? Senin hayatını yaşasın. Kesin nazar değecek, öleceğiz ha. Uncle Po bir dakika. Ha, yakınmışız. Conflicted. Yanlış yerine gidiyorum. Pardon kardeşim. Bilerek çarptım. Hadi bakalım oraya gidelim. Sonunda bitti lan yol. Kardeşim bin kilometre uzaktan geliyorum ya. Bu eleman sapık eleman değil mi?
Way! How'd the date with Vivian go? You wanna be her new boyfriend? <laughs> Relax, Ricky. I'm just making a joke.
Dayı çok boş şakalar yapıyorsun ama.
So wait, you know Fifi Miao?
You mean the movie star? Yeah, I heard of her. What's she doing these days?
O ne lan?
She's doing another movie in the Stripper Assassin franchise, but I want the role for Vivian.
That's a great idea. That would be huge for Vivian.
Yeah, it would help her profile.
Aren't you going with Vivian to the release party?
Yeah, you're right. Good call.
We're releasing the track that King produced tonight. You have a great time. You and the hottest star in Hong Kong. Go, have fun.
Bu eleman bunu yere.
You know Big Smile Lee?
Oh yeah, we've crossed paths.
Good. We've got a joint venture making porn. He brings the girls, I bring the production and distribution.
Lan.
That's good money, I bet.
Yeah, if Vivian pisses me off, that's where she'll end up. But there's more money if I keep her a star. I just have to make sure she doesn't flake out on me. I want you to put some cameras up in an apartment. I need it done right away. Can you organize that for me?
Yeah, of course, Sonny. I'll take care of it for you.
Okay. Here's the address. There's a box of stuff over by the elevator.
Oğlum bu adam sapık ya. Kızın apartmanına kamera mamera yerleşiyor. Oğlum şey, biz niye kabul ettik bu görevi lan? Bana niye sormuyorsun oğlum? Senin yöneticin benim lan burada. Evet. İn bakayım aşağı. Oğlum biz bu sapık Sony'yi ne zaman öldüreceğiz ya? Talk to Doorman.
Excuse me, sir. I don't think I've seen you before.
I'm a location scout. Could you let me have a look around?
Only residents and their guests are allowed, sir.
Now, be quick. I'll make it worth your while.
No, it's not gonna happen, sir.
Hadi oğlum bir şey olmaz, aç.
You have to leave the premises, sir.
Find another entrance into the apartment. Arabayı da götürelim bari. Gidiyormuş sansın. Adam bize izin vermedi la.
Merak etme aslanım. Seni de görürüz bugün. Bir sus be kardeşim, bir sus be. Allah. Buraya nasıl gireceğiz? E, yolu bir açabilir miyiz? Tamam, mal mal el hareketi yapma, git şuradan ya. Tamam, arabayı şöyle. Heh. İn kardeşim aşağı. Şuradan yukarı. Çıkmıyor. Burası değil herhalde, dur. <laughs> Ha, o yeşillerden çıkıyorduk. Tamam. Yağmur da dur durabilir mi artık arkadaş? Wide open. Climb open the door. Şuralardan yukarı doğru çıkabiliriz diye düşünüyorum. Hı. Ee, evet. Şöyle devam edebiliriz. Şu yeşil alanlar. Koş koş koş. Sese bak. Ne oldu sanki anasını satayım. Selamünaleyküm hacı. Oy. Hostile down olmadı. Hostile öldü anasını satayım. Ee, şuradan karşıya. Hadi oğlum. Sen yaparsın. Ben sana güveniyorum. Hı. Enter the apartman. Geliyorum. Aha. Bak şimdi mavi mavi şeyi artıracağız. Ne yapıyorsun oğlum? Kendine gel lan. Şu mavi şeyi izleyeyim bakayım artıyor mu? Sözde health boost veriyor bu. Yok, bir alt olduğu yok. Aha. İçeri nasıl gireceğim? Şurada kapı var. Evet. Geldim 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 geldim. Gene bu dokuzlu mokuzlu şeyler mi olacak? Kardeşim artık senin programın vardır otomatik. Ay Allah'ım gene aynı ya. Allah'tan bunun da yolunu bulduk. Bir tek altı doğru. Çok güzel. beş, dört, üç. Hiçbiri doğru değil. iki, bir, sıfır. Hepsinin yeri yanlış. bir, iki, yok. sıfır, iki. Aha, on yirmi altıymış. Starring Vivian. Pendra wants to talk to you. Central. Tamam canım, defol git. Bu, bu bacı mı? Neci bu abla? Starring Vivian. Abla televizyoncu herhalde. Böyle köpek sesi geliyor bir yerden. Heh. Plant book. Lan. Kayboluyor bazen. İyi sese bak. Yapmayın ya. Şu sesi yapmayın kardeşim ya.
How you holding up?
Shit!
Okay. I don't want to get arrested. That could be really bad.
Bu calibrated.
We have to mess. I don't know what his problem is, but we don't have to worry about it.
Tamam. Allah'ım ya.
Did he know who you were?
Şu seslerden nefret ediyorum.
Yeah, you should. We should get out of here soon.
Haydi upstairs.
I hope not tonight.
Dur şu şeyi almak istiyorum.
I'm doing a tour, but it'll be done in August.
Heh.
I guess you know what you're doing.
Geliyorlar.
Do you hear that?
<laughs> Gel.
You look beyond beautiful tonight. Every time I looked at you, all I could think was, I can't believe she's real.
Aa.
Oh, Ricky.
She's too perfect to be real. Seriously. Every woman wanted to be you, and every guy wanted to. <laughs> Well, you know.
Oh, Ricky, <laughs> you have such a one-track mind.
Shit. Fucking Sonny.
Oh, yes. <laughs> You know I like that.
Oğlum Ricky'ye ihanet ediyoruz.
Okay, <laughs> but let me go freshen up first.
Whatever you want, baby. I'm gonna go have a smoke.
Dayı cigara çekmiş. Put camera in the bedroom.
Yeah, hey, Sonny. Nah, nah, everything went great. Yeah.
Evet.
Yeah, he was there.
Retrieve the memory stick behind.
Surprised. Yeah, you should have seen him.
Oğlum C M yapmayalım.
Exactly. Fucking second rate.
Heh.
I don't know what his problem is, but we don't have to worry about it.
Remove U S B driver. E.
Oh, and now that you mention it, maybe I should check up on her.
Aynen aynen git. Git bir karına bak. Ben bir şey anlamadım arkadaş. Biz buradakiyle karısıyla şeyiz. Arkadaşız. Heh, gir gir. Banyoda güzel güzel yıkanın. Aşağı mı atacağız? Selamun aleyküm. Aa, motor var. Ben de sizdenim. Ben de sizden. <laughs> Hadi gençler, ön kaldırmıyoruz mu? Buna ön kaldırma yok galiba. <laughs> E bu
Hendrik, there you are. Are you fucking crazy? What the hell were you thinking arresting Jackie, huh?
he.
Oh, I thought we were past all that.
Sonunda arkadaşımızın şeyini soruyoruz.
I just wanted to congratulate you on that business with Tang.
Good riddance. Now, what about Sonny Wo? Anything new there?
What about Jackie, huh? Fuck, Pendrew. Are you deaf?
No, Officer Shen, I'm not. But you clearly have forgotten who you're speaking to.
Aa, arkadaş posta koyuyor bize.
Wei, forget about Jackie a moment.
<laughs>
Whatever we can get to stick to Sonny Wo will obviously hurt Big Smile Lee.
Evet.
And we both want that.
Fine. Sonny had me put up a hidden camera in Vivian Liu's bedroom. She and Ricky nearly caught me.
He always did have a reputation for that sort of thing. Think you could get a copy of that?
Are you fucking kidding me? She's got nothing to do with this shit.
This could be the piece that we're missing on Sonny. Can you get it?
Alırız yani, alacak ama.
All right. But I want Jackie in return. Cut him loose.
Very well. Get me the video and he walks.
I'll get it.
All right, I have to go. Get me that video as soon as you can.
Bu adam Amerikalı değil mi kardeşim? Bu adam ne alaka? Go to the Central Apartment. Bir de bu elemana video taşıyacağız şimdi. Nerede kanka? Artist yapma. Ne güzel gidiyor ya shift'teyken. Nerede kaldı lan? Ne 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 var? Ben de seni gobina. Burası değil herhalde. Oğlum el...
Two thousand years later.
Ha, aç da camı. Bir şey yok oğlum. Oğlum biraz önce kapıyı niye açmadın lan? He? Biraz önce kapıyı niye açmadın? Dışarıda kaldım boşu boşuna. Beni boşu boşuna uğraştırdın. Şerefsiz ya. Camı kapatmış. Şey, kapıyı kilitlemiş it.
All right, Pendrew, I hope you're happy.
Oo, silaha bak. Ha, biraz önce dövdüğümüz adam gelmiştir ya.
Vivian? What are you doing here?
Well, Sonny says you've been really helpful to him and to me. And I just wanted to thank you.
Abla sen de maşallah. Ne yapıyorsun lan?
Vivian, no. Wait, wait. What's this about?
N- nothing. I just... I just can't. God, Sonny's gonna kill me.
Wait, Sonny sent you here?
Yeah, don't you know that...
No what?
I, I just... I can't do it anymore. Sonny will just... Sonny will just have to get another girl.
Look, Vivian, you don't need to. Not with me, okay?
So, you mean you're okay with it?
Yeah, it's okay.
Wow, you're... You're the first guy who's ever... I mean...
Thanks, Wei.
Abla sen de yani ben anlamadım ki. Hem hem Ricky'yi hem bizi. Sony zaten herkesi istiyor. Göreve bakalım. I will waiting in the Central Mall. Ben de seni, ben de seni.
Wei, did you bring the video?
Ne getirdik.
Jackie?
Done. This should be all I need to put Sonny Wo away for a long time. And with Uncle Po dead,
Wait, how'd you hear about that?
good news travels fast. I'll have Raymond arrange your debriefing. Congratulations, Wei.
Teşekkür ederim canım.
What are you saying?
I'm saying it's over. You've done your job. It's time to come in.
It's not over, not yet.
Wei, the Sun On Yee is seriously crippled. Your mission was an unbelievable success. I must admit, I thought you'd be happy.
Big Smiley will take over. It'll be even worse than it was under Poe. I can't come in now. I'm not finished yet.
I understand your personal reasons for doing this, your history with the Sun On Yee. This is why I selected you. But you've done more than enough. Those are my orders.
Fuck your orders and fuck you too, Pendrew. I came on to take down the Sun On Yee, not to shuffle the deck.
Shen, you're making a mistake.
Dayı seni bak vururum ha.
Wei, the Sun On Yee is seriously crippled.
Big Smiley will take over. It'll be even worse than it was under Poe.
Shen, you're making a mistake.
Fuck your orders and fuck you too, Pendrew.
Gene rüya görüyor herhalde bu. Kardeşim bu kadar takma ya. Ellere bak ellere. Aç bakayım telefonu.
What do you want?
Your friend Jackie has agreed he'll be walking out of jail in a few minutes.
Biliyoruz.
Thought you might want to be there to pick him up.
Thanks.
Don't mention it.
Tamam geliyor. Geliyorum geliyorum. Kapıya bak. Oğlum benim kaç tane evim oldu lan? Seni bak bir daha kapı kilitlerken görmeyeyim ha. Arabam nerede? Ne var? He? Ne var? Çi Ding dang dong. Çing chang chong. Atla oğlum. Aa, kask yerde duruyor. Nereden aldın o kaskı? Nereden çıkardın ya? <laughs> Dur bakayım. Haritayı açayım. Ne var burada? The Funeral. Ha, buna gidelim. Bizim bir eleman nereden çıkıyor? Aa, buraya Jade statüleri. Bunları artık ben kendim yaparım. Bunlar uzun sürüyor. Başka? Şey vardı. Bu ne? Clyde Highway. Başka da bir şey yok. Tamam, şu dayı Uncle Po'yu bir gömelim artık da. Şöyle heh.
Kusura bakmayın polis abiler.
Oh, Wei, good to see you, man.
Good. Seni de adamım.
You joking? Of course I'm gonna pick you up. You're my boy. You okay, Jackie? They treat you all right in there?
Paralar da boşa gitti anasını satayım.
Yeah, I'm okay. I got lucky. Someone convinced Ming's brother to say it was a loan. Was that you?
<laughs> Nah, I wish I thought of it, though.
Some lady cop wanted me to turn snitch. Tang something or another. I told her she could go fuck herself.
Smooth. You heard about Uncle Po, though, right?
Yeah. When's the funeral?
Hadi gidelim.
Soon. We should go get ready.
Hadi anam hadi. Uncle Po'yu gömelim artık ya.
Let's go.
Man, I can't go to a funeral like this. I look like shit. I need a suit or something.
Atla bakayım.
Pick something up.
Aha, yanlış araba binmişim. <laughs> Alışkanlık. Hadi kolay gelsin memur abiler. Beni takip etmezseniz sevinirim.
Bitch.
Aynen öyle kardeşim, boş ver kalın. Hadi kardeşim gel, üzerimize kıy- kıyafet alalım. Gel lan. Salak, neye oturuyorsun? Hareketlere bak. Salak bu çocuk ya. Yemin ederim geri zekalı ya. Abicim çekilin. Selamünaleyküm ablacım.
These are the latest. Perfect for you.
Hangisi?
Elegant but not too flashy.
Oo. Okey.
You know, I never thought I'd be able to afford a suit from a place like that. Sucks that I have to get it for Uncle Po's funeral.
Gel la gel. Boş konuşma, hadi gel. O taraf senin kapı. Kapıyı da açıp bırakmışsın. Araba çalsınlar diye mi? İto. Nereye gidiyorsun ki? Nereye gidiyorsun? Bak. Hadi beyin. Beyin yoksun eleman ya.
Shit!
Neyse çok bir çizik olmadı. Dur lan vurma. Hı.
What happened to Uncle Po?
I don't think anyone knows yet.
Sonunda geldik be ya. Aha. Kim var? Bizim eleman var. Soldaki teyzeyi hatırlıyoruz. Görev veriyordu. Ricky ile diğer ikisi arkadaşımız. Ulan Uncle Po öldün. Bütün dengeler bozulacak şimdi. Kim geliyor lan orada? Aa, büyük dövüş.
Nah, what the fuck are the eighteen K doing here?
They're here to make a show, or maybe to start a fight.
E, dövüşürüz ne olacak?
All the Sun On Yee leaders are here in one place. I don't think they expected the police to be here, though.
Never been happy to see the cops before.
Hey, where the fuck is Sonny?
Oğlum Sony'yi boş verin, o sapık şerefsizin önüne gideni.
Ya ne yapacaklar diye.
Sonny Wo, I've been looking forward to this moment for a long time.
Yes, and it will make you look so good to your bosses, they might even pat you on the head like an obedient dog, right up until the time that I walk. Again.
Not this time, Sonny. Come on. Don't get your fancy shoes all muddy. Let's go, boys.
Aynen kardeşim.
We got what we came for. We're leaving.
Hey, you!
Sony'yi aldılar sonunda.
You can't do this here. It's a fucking funeral. Goddamn police! Why don't you show some fucking respect, huh?
Why don't you? The eighteen K are about to do this city a great public service. And anyone who stays here deserves everything they get.
Ha.
The cops are leaving? What the fuck? The eighteen K are going to...
This is gonna get bloody. Come on.
O silah milahla gelmişler. Bizim silahlar nerede?
Show these motherfuckers what it means to be Sun On Yee!
Ben demedim hiç. Aynen öyle. Kimmiş gösterelim dostum.
Oh, shit!
Oo. Ölüyorum lan. İki headshot. Aa, havada vurdum valla. Yat şerefsiz. Ne? Şu silahı alalım ha. Assault rifle diyor. Neredeler? Geberin lan. Gene şeye geldiniz. Ah be, yemedi. Bir düğün, bir cenaze, siz ne şerefsiz insanlarmışsınız lan. Oğlum seslere bak, ne oluyor lan? Ortalık çok karıştı. Hadi oğlum. Headshot yersin havada. Bir şeyler patlıyor ama.
Stay here, I'm gonna flank them down.
Ha, bu değilmiş. Oğlum neyi patlatıyor lan bunlar böyle? Mouse'u da döndüremiyorum. Ee, siz burada bekleyin, ben flankliyorum dedi. Yanından gidiyorum dedi de. yirmi yedi mermimiz kalmış. Kafana yersin kafana.
Move up! I got you covered!
Oo. Oğlum adamları niye vurmuyor?
Hep beni vuruyorsunuz ama. Şöyle tokullayarım. He uçtular. Güle güle anam. Güle güle. Var mısınız lan daha? He? Daha var mısınız? Gelin oğlum, gelin gelin. Adam ben de yanıyorum.
Parking lot!
<laughs> Ben de yanıyorum. Bu camlar... Aa, kurşun geçirmezmiş. Bir tane de şey aldık. E ben nereden çıkacağım?
Let's see how you like it. Don't let them take cover. Blast the cars!
Dur. Heh. Bu bir. Bu iki. Şöyle yana kay. Gel, yana gel. Oğlum bir tanesi canlı bırakmam lan. Dur. Dur. Lan ne yapıyorsun sen lan? Bir şey de görmüyorum ama. Bak ayağa kalkarken bu adam niye böyle yapıyor ben anlamıyorum ki. Geberin lan. Oğlum bu adam niye ölmüyor lan? Yakında bir sürü bomba patladı senin. Hadi kardeşlik gidelim lan. Hepsini öldürdük hadi.
We can't let this go on. We have to deal with eighteen K and with the police.
All right. We need a plan.
Polisi boş ver de.
Where's Tu Chin?
He's in seclusion.
Seclusion? He's in a hotel somewhere, riding the white tiger, that fat fuck!
Aynen.
Perhaps you are right, Brother Lee.
<laughs>
With Uncle Po gone, we now need a chairman who can lead us through this.
Finally, you're making some sense, Chuck.
Ben yaparım, ben yaparım.
I am the strongest. I am the most feared. I say I should be chairman.
Ya ne chairman'ı, ben varım oğlum burada.
Perhaps temporarily. We should go with...
Wait! We need to have a proper election. That is the way it has always been done. It's the Sun On Yee code.
Ha! You, a woman, talking of code. You should never have been allowed to be Sun On Yee.
Irk, cinsiyetçilik yapma, kafanın koparım şimdi.
But I was, and my contribution to this organization have been significant.
With respect, I have to agree with Sister Jang.
Aynen ablacım.
We need to restore stability and order, and that means clear thinking. We should follow our tradition.
Our tradition? You've only been on Sun On Yee for a short time. What do you know about our tradition?
Nevertheless, Sister Zhang and Brother Shen are correct.
Ulan senden daha çok şey verdim lan ben.
Fine. We'll have the fucking election. But I'm warning you here and now. Making anyone other than me the chairman will be disastrous for Sun On Yee.
Everyone has a vote. Our tradition allows...
Fuck the tradition!
Bak dayı.
走。
Bak kafamızı attırma, kafanı koparırım şu senin ha. Adama bak ya. Sen kim köpek lan? Ha, bu da bitti. Funeral Suite, Big Smiley Edit. Top the Upgrades. Evet. Ee, R C T R L burada vardı bir tane. Bu ne? Wei recovers faster from failed counter attack. Counter recovery. Bu, ga- bu galiba istediğim şey lan. Düşündüğüm şeyse bu güzel. Abi melee trainingler. Şuna bak. Bir sürü açılmış. Hadi gidelim. Yine yanlış yere bastım.
Goddamn police! Why don't you show some fucking respect?
Why don't you? And anyone who stays here deserves everything they get.
Ya gene rüya görüyor kardeşim ya bu adam. Kalk hadi kalk. Kalk. Kafana tüküreyim senin ben. Kalk. Saçlarım beyazlamış artık. Gene kim var? Something big is going down, meet us on North Point as you can possible. Ya bir sen eksiktin Conroy. Defol git ya. Şuna vurabiliyoruz mu? Şuna çalışamıyoruz mu? Biz gene neredeyiz lan? Aberdan İzland'dayız. Bu taraf bitmiş. Ge- eve geri döneceğiz. Tamam, o zaman bir sonraki bölümde evin oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.